Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yelek modelinin anlatımını yapacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için videoma beğen tuşundan beğeni yapmayı da unutmayın lütfen. Beğeniler çok önemli. Eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum beğenileriniz için. Şöyle ipim Alize'nin Angora Gold ipi arkadaşlar. Yelek ipi, yelek modeline uygun bir ip. İnce tiftikli bir ip arkadaşlar. Bu şekilde ipimiz. Şimdi tığ numaramı da gösterip hemen modelime başlayacağım. 6 numara kullanıyorum. 1,40 milimlik bir tığ. Hemen yapılışına geçelim ve başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekiyorum. Yeleğimizin alt kısmı için lastik örgü yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane daha zincir çektim kenar trabzanı için. Tığıma bir defa doluyorum. Şöyle 3 zincir geri geliyorum. 1, 2, 3, 4. zincirin içerisine batıp ikili trabzan yapıyorum. 2, 2 kapattım. Tığıma tekrar doladım. Yanındaki zincire batıyorum. 2, 2 kapatıyorum. Bu şekilde yan yana trabzan yapacağız arkadaşlar. Ben 10 tane trabzandan oluşturacağım. Siz istediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz trabzan sayısını. Lastik kısmını arkadaşlar. Yeleğimizin alt kısmı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldu. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle 10 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir üst sıraya çıkmış oldum. Tığıma bir defa doluyorum. Buradaki ilk boşluğu atlıyorum. Kenardaki zincirimi bir trabzan olarak sayıyorum ve bu boşluğu atlayıp ikinciden başlıyorum arkadaşlar. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi yan yana tekrardan 10 tane ikili trabzan yapıyoruz.
Son olarak buradaki zincire de batıyorum arkadaşlar. Dönüşte 3 tane zincir çekip dönmüştük. Zincirin de tepesine yaparak şöyle 2, 4, 6, 8 ve 10 tane trabzan yapmış olduk. Tekrar 3 zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Yan yana yine 10 tane trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde trabzanımızı istediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben iki model üzerinden model anlatımı yapacağım. Şöyle ben göz kararı iki modellik buradaki lastik örgümü tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle alt kısım lastik için böyle ördüm, hazırladım. Bu kadar yeterli olacaktır arkadaşlar iki model için. Şöyle üzerine modelimizi kuracağız. Kenara ve son kısma da bir lastik örgü yapacağım arkadaşlar. Tekrardan bu üst kısımdan lastikle devam ediyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Buradaki ilk trabzana buraya batıyorum bu şekilde. Tekrar aynı yere batıyorum. Kenarda 3 tane trabzanımız oldu. Hemen ikinci trabzan arasına batarak buraya da 2 tane yapıyorum. Şöyle 5 oldu. 6, tekrar aynı yere batıyorum. 7 ve son olarak şuradaki boşluğa batarak kenara 8 tane lastik örgüsü için trabzan yapıyorum. Şimdi modelimizin alt zeminini yuvalar oluşturacağız arkadaşlar. Yuvalar için 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Buradan şöyle biraz boşluk bırakarak ikinci boşluktan batıyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. Buraya birinci yuvamızı oluşturduk. İkinci yuva için tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Yine bu ara boşluğu bırakıyorum bu şekilde. Buradan batıyorum. İkinci yuvamı oluşturdum. Kenarlarda 2 tane yuva boşluğu bırakacağız arkadaşlar. Şimdi modelimiz için bir yuva oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şuradaki trabzanımızı atlayıp bir sonraki trabzana batarak buraya birinci modelimiz için yuva oluşturduk. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Buradaki ilk boşluğa batıyorum. Birinci yuvamı oluşturdum. 4 zincir çekiyorum. Önümdeki boşluğa batarak ikinci yuvamı oluşturdum. 4 zincir çektim ve üçüncü yuvamı oluşturdum. Şimdi arada arkadaşlar bu dörtlü zincirden yapmış olduğumuz yuvalardan 3 tane olacak. Ara kısımlarda başlangıçta 2 tane ve sonda da yine 2 tane bu şekilde yuvalar oluşturacağız. Ortalarda hep 3 tane yuva boşluğu olacak. Şimdi tekrardan 5 tane zincir çekiyorum. 4 ve 5. Burada büyükçe bir yuva oluşturuyorum.
4 zincir çekiyorum. Sık iğne ile birleştirdim. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Burada trabzan yapacağız. Şöyle bu birinci beşli zincirden sonra yuvamız için hazırlamış olduğumuz buradaki büyük zincirden sonra 2 tane boşluk bırakacağız. Son kısma geldiğimiz için. Normalde siz modeli büyütürken buraya 3 tane bırakıp daha sonra yine 5 zincirle devam edeceksiniz arkadaşlar. Tığıma bir defa doluyorum. Buradaki trabzana batarak buraya yine 8 tane ikili trabzan yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8.'yi şöyle köşedeki boşluğa batarak oluşturuyorum. Buraya da 8 zincirle tamamlamış olduk arkadaşlar. İlk sıramızı kurduk. Şimdi buradan devam ediyorum. 3 tane zincir çektim. Bir üst sıraya çıktım. Şimdi buradaki ilk boşluğumu yine alttaki gibi atlıyorum. İkinci boşluktan 8 tane lastik örgü için hazırlamış olduğumuz trabzanı devam ediyoruz. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar bu lastik örgümüz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Buradaki ilk boşluğumu atlıyorum. İkinci boşluktan sık iğne ile birleştiriyorum. Tığıma doladım. Buradaki beşli yapmış olduğumuz boşluğun içerisine batarak ikili trabzan yapıyorum. 7 tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle birinci oldu. 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi önümdeki 4 zincirle yapmış olduğum yuvaya batarak sık iğne ile birleştiriyorum. Burası bizim ilk modelimiz arkadaşlar. Bu trabzanlar. Şimdi araya 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve ilk boşluğa batarak sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. İkinci boşluğa batarak buraya araya 2 tane kutucuk oluşturmuş olduk. Şimdi tekrardan 7 tane trabzan yapacağız. Buradaki 5 zincir hazırlamış olduğumuz yuvaya geldik. Yuvanın içerisine 7 tane ikili trabzan yapıyoruz.
ve 7. Burası da bizim ikinci modelimiz oldu. Buradaki ilk boşluğa sık iğne ile hiç zincir çekmeden birleştiriyorum. 4 tane zincir çekiyorum ve direkt tığıma dolayarak trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Şimdi 8 tane trabzanımız vardı. Burayı tamamlıyorum. Tekrar dönüp 8 trabzan yapıp buranın üzerine geleyim. Buradan devam edelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bu sırayı. Bu sıramız bu şekilde. Evet arkadaşlar, döndüm. Buradan 8 tane trabzanımı yaptım. Kenar trabzanlarımı devam ediyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doladım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle altta şu ilk baştaki bu kısım alt yuva kısmı arkadaşlar. Burayı karıştırmayalım. Burada sık iğne boşluğu. Şöyle göstereyim. Burası sık iğne boşluğu. Buradan sonra ilk trabzanımız başlıyor. Şöyle ilk trabzanımızın üzerinden başlayacağız. Şu trabzanı göstereyim. Tığıma bir defa doladım. Buradaki ilk trabzandan tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Şimdi araya bir zincir çekip sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir, sıradaki trabzanın tepesine bir zincir, trabzanın tepesine batarak tekrar trabzan, 6 oldu. Buraya 7 tane bu şekilde trabzan yapacağız arkadaşlar. Bu kısmı karıştırmayın diye özellikle göstermek istedim. Bakın burada da yine aynı şekilde buradan başlıyor trabzanımız. Bu alttaki birleştirdiğimiz için burayı da bir trabzan olarak görmeyin. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzanımız olacak. Şimdi burada önümdeki bu yuvaya hiç zincir çekmeden trabzanlarımı birleştiriyorum. 4 zincir çekiyorum. Önümdeki yuvaya batarak buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Şimdi burada arkadaşlar tığıma doladım. Yine aynı şekilde 7 tane trabzanın üzerine arada bir zincir çekerek 7 trabzan oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Alttaki trabzanın üzerine bakın burada bir tane trabzanımız kaldı. Sayarak da devam edebilirsiniz. Şöyle 7 tane trabzanımız olacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu birleştirilmiş kısımları saymıyoruz. Buraya 4 zincir çekiyorum. Tekrar kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Yine aynı şekilde buradaki trabzanları tamamlıyorum. Dönüyorum. Üzerinin trabzanı da yapıp devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimize devam ediyoruz. Bir üst sıraya çıktık. Bu sırada fıstık yapacağız arkadaşlar. Modelimizi gösteren kısım fıstıkları. Şimdi fıstık sırasındayız. Şöyle iki tane zincir çekiyorum trabzandan sonra. Tığıma bir defa doladım. Buradaki iki trabzanın arasına batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Bir oldu bu şekilde. Tekrar batıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane dolgu yaptım. İpinizin kalınlığına göre dolgu sayınızı artırıp azaltabilirsiniz. Şöyle 5 tane dolgu yaptım. İki seferde kapatıyorum. Baştaki ilmeğimi bıraktım. İkisini birlikte kapatarak fıstığımı oluşturdum. İlk fıstığım. Buraya 6 tane fıstık yapacağız arkadaşlar. Araya 2 tane zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doladım. İkinci aradan tekrar batıyorum. 2, 3, 4 ve 5 tane dolgu yaptım. 2 seferde kapatıyorum. Tekrar araya 2 zincir. Tığıma doladım. Önümdeki boşluktan 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 seferde kapattım. 2 zincir çektim. Aynı şekilde fıstık yapmaya devam ediyorum. 5 dolgu yapıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. 2, 3, 4 ve 5. Önce 1, daha sonra 1, 2 seferde kapatmış oldum. 2 zincir çekiyorum. Son araya geldik. 5 dolgu yaptım. Aynı şekilde 2 seferde kapatıyorum. Üzerine 1, 2 zincir çektim. Buradaki ilk modeldeki fıstığımızı oluşturmuş olduk arkadaşlar. 2 zincir çektik. Aradaki tek kalan yuvamızın üzerine batıyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar 2 zincir çekip aynı işlemi buradaki trabzanların üzerine de yapıyorum. Daha sonra 2 zincirle trabzan yapıp sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane daha fıstık yapalım. Bu arayı atlıyoruz arkadaşlar. Burası sık iğne ile birleştirdiğimiz kısım. 2 trabzanın arasından başlıyoruz.
2, 3, 4 ve 5. İki seferde kapatıp 2 tane zincir çekiyorum araya. Bu sıramı tamamlayayım. Bir üst sıradan tekrar bu alttaki hazırlamış olduğumuz ilk yuva hazırlama sırasıyla devam edeceğiz. Sıramı tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. 8 tane tekrar kenar trabzanını yapıp burada bıraktım. Buradan devam ediyoruz. İlk sırada yaptığımız gibi yuva sırasını yapacağız arkadaşlar. Şöyle 4 tane zincirle başlıyorum. Aynı şekilde olacak arkadaşlar. 2 tane boşlukla başlamıştık. Öncelikle 2 tane boşluk yapacağız. Daha sonra bu 5 zincirden oluşturduğumuz modelimizin yuvasını hazırlayacağız. Hemen buradaki ilk iki fıstığın arasındaki ilk boşluktan batıyorum. 4 zincirimi buraya sık iğne ile birleştiriyorum ve birinci yuvamı oluşturdum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Önümdeki iki fıstığın arasına batarak ikinci yuvamı oluşturdum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekiyorum. Önümdeki ilk boşluğu atlıyorum arkadaşlar. Bir sonraki boşluğa batarak sık iğne ile birleştiriyorum ve ikinci modelimizin tam üzerine bu model yuvamızı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi arada tekrar 3 tane, burada 3 tane yapmıştık aralarda. Bu 3 tane yuvayı oluşturacağız tekrardan. Model kendini bu şekilde tekrar ediyor. 3, 4 tane zincir çektim. İlk boşluğa batıyorum. İki fıstığın arasına. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Burada ara boşluğu burayı atlıyorum. İki fıstığın arasına, diğer modelin iki fıstığın arasına batarak buraya büyükçe bir yuva oluşturuyorum. Bu ikinci yuvamız oldu. Arada 4 zincir çektim. Önümdeki boşluğa batarak bu ara kısma 3 tane şu model için hazırlamış olduğumuz yuvadan sonra 3 tane bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Önümdeki ilk boşluğu atlıyorum. İkinci boşluktan batıp buraya büyükçe bir yuva oluşturuyorum. Şimdi kenara geldiğim için burada 2 tane yuva ile bitireceğim arkadaşlar. 4 zincir çektim. Önümdeki ilk boşluğa batıp birinci yuvamı oluşturdum. 4 zincir çekip trabzan yapıyorum. İlk trabzanımı yapıyorum ve buraya ikinci yuvamı da bu şekilde oluşturmuş oldum. Alttaki gibi arkadaşlar. Şimdi kenardaki, şöyle kenardaki Kenardaki kenar trabzanlarını hazırlayacağım. Daha sonra yine buradaki trabzan sırasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan sonra dediğim gibi model kendini tekrar ediyor. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Çok kolay ve çok güzel bir model. Sizler için büyük bir parça hazırladım arkadaşlar. Hemen onu da görüp inceleyelim. Şöyle çok tercih edilen yelekler için bir örnek. Ben de sizler için videolaştırmak istedim. Çok güzel, çok beğendim. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzü de bu şekilde. Buradan sonra dediğim gibi tekrardan model kuruyoruz. Buradaki trabzanlarla devam ediyoruz. Arada gördüğünüz gibi 3 tane ilk başlangıçta 1, 2, 3 tane ara boşlukla devam ediyoruz. Kenarlarda 2 tane oluyor bu aradaki boşluklarımız. Evet, modelimiz bu şekildeydi. Bugün de bir videonun sonuna gelmiş olduk. İnşallah severek, beğenerek izlemişsinizdir. Ben çok beğendim. Sizlere de fikir olur diye düşündüm. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomu da beğendiyseniz, beğenerek izlediyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenileri eksik etmeyin lütfen. Tekrardan örgü modellerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.